Beni hep korkutan sözler değildi, bakışlardı.
Çok gevşedim.
Ölenler değil de geride öyle kalanlardı. Bizi burada yaşatan elimizi.
Bugün ayın on beşi ve benim üniversiteye geri dönmeme tam olarak bir hafta kaldı. Üniversite İrlanda'da, İrlanda'da okuduğum için tekrar ülke değiştirmem gerekiyor ve tam olarak bunu günlüğüme yazıyordum. Ve bildiğim şeyleri aslında kendime tekrar hatırlatmış oldum bunu yazarak. Ben vedalaşmayı hiç sevmiyorum. Yani burada sıcacık aile evimden, arkadaşlarımın, ailemin yanından oraya şu anda gitmek çok zor geliyor açıkçası. Çünkü buradaki yaşam tarzına şu anda alıştım tekrar bir ay içinde. Tabii ki de oraya da alışıyorum ama şu anda burayı bırakıp gitmek çok zor geliyor bana. Çünkü burada her şey tabii ki daha konforlu. Orada öğrenci hayatına geri dönüyorum. Öğrenci hayatında çok güzel aslında yanları var. Her şeyi tek başıma becerebilmek, her şeyin üstesinden tek başıma gelebilmek olabildiğince bana kendimi çok iyi hissettiriyor oradayken. Ama şu anda da hani bir aylık buradaki konforu bırakıp bir anda çekip gitmek, uçağa binmek, bavul hazırlamak çok zor geliyor. Ve ben orada yurtta yaşadığım için genel olarak, e, tek başıma bir odadayım. Yani benim kişisel alanım bir odadan oluşuyor. Mutfak falan her şey ortak. Bu son senem zaten orada şu anda. E, tabii ki arkadaşlarımla yaşıyorum. Her şey çok güzel ama burada olduğu gibi konforlu asla değil. Oraya gidince de biliyorum ki hiç buraya geri dönmemişim gibi olacak. Çünkü oradan buraya gelince de sanki hiç oraya gitmemişim gibi hissediyorum. Ama biraz böyle şey geliyor şimdi, günler geçtikçe gitme zamanı, vedalaşma zamanı yaklaşıyor ve biraz bunun burukluğu var içimde ama biliyorum. Her şeyi sonunda bir amaca ulaşmak için yapıyorum ve bu amacın sonunda bana iyi şeyler katacağına inanıyorum. Ve bunları yaşamak aslında beni çok güçlendiriyor bir insan olarak, hepimiz için bence. O yüzden sıkıntı yok ama yazdığım şey buydu. Vedalaşmayı sevmeyen bir insan olarak ayrıca burada geçirdiğim vakit de çok keyifli geçiyor şu anda. O yüzden zor geliyor.
Bir ışık gözümü aldı.
Evet.
Ne insan ne de bir tanrıydı. Tereddütsüz bir duygu doğurdu. Sakladım her şeyi.
Buraya kar yağdı ve çok mutluyum. En sevdiğim şeylerden bir tanesi kar. Bana aşırı huzur veriyor. Ve günlerimin nasıl geçtiğinden bahsetmek istiyorum biraz. Bir farklılaşımdan bahsedeceğim ve kendimle gurur duyduğum bir şey aynı zamanda. Ben eskiden dışarıda çok gereksiz fazla vakit harcıyordum bence. Ben mesela birisiyle program yapıyorsam, eğer gerçekten arkadaşımsa veya değer verdiğim bir insansa, ben o programa gitmek istemiyorsam veya herhangi başka bir işim varsa ben buna hayır diyebilmeliyim ve karşımdaki insan bunu anlamalı. Bu aslında hiç ayıp bir şey değil ve çok normal bir şey. Ve ben bunu yeni öğreniyorum. Yeni öğrendim. Bunu öğrenmem de şöyle oldu. İrlanda'da ben üniversite okuduğum için çok fazla vak- yalnız vakit geçiriyorum. Ve zamanımın ne kadar değerli olduğunu fark ettim. İstemediğim şeyleri yapmak zorunda değilim. İstemediğim insanlarla görüşmek zorunda değilim. İstemediğim ortamlara girmek zorunda değilim. Ve beni seven insanlar bunu anlayışla karşılıyor zaten. Bu böyleymiş yani. Gerçekten de istemediğim şeylere hayır demek beni o kadar rahatlattı ki şu anda hayatımda bana sunulan zaman dilimini çok daha iyi harcıyorum. Sevdiğim insanlarla görüşüyorum. İstediğim aktiviteleri yapıyorum. İstediğim yerlere gidiyorum. Ve boşa zaman harcamıyorum. Bu yüzden de geriye çok fazla yalnız vaktim kalıyor. Ve bundan aşırı keyif alıyorum. Yalnız vaktim kaldıkça da gerçekten kendimi daha iyi tanıyıp neler yapmaktan hoşlandığımı fark ediyorum.
Yükünü bırak, yamacıma çömel. Üstün başın yara bere, gülüşün özel. Biz bizi iyi biliriz, aynı yolda eskimişiz, suretimiz benzer. Kiminin babası padişah, sorunu çözer. Kiminin babası fotoğraftan gülümser. Kimi gider uzaya, öbürü bir odada müebbet komada. Her sabah yeni bir filme başladım. Farklı sonlar istesem de hep aynı finalle bitti. Sonra birden dank etti dünyayı anladım. Aldım onu karşıma, anlatmaya başladım. Koca yaşlı şişko dünya.